Çocuğunu okula göndermeyen velilerin cebi yanacak. 66 ayını dolduran çocukların kayıtları e-okul sistemi üzerinden otomatik olarak yapılacak. Çocuğum küçük, okula göndermem diyenleri ise ağır para cezaları bekliyor.
Eylül ayında başlayacak yeni eğitim ve öğretim döneminde okula başlama yaşı 66 ay olarak uygulanacak. Eylül sonu itibariyle 66 ayını dolduracak çocuklar e-okul sistemiyle otomatik olarak kaydedilecek.
Annelerinize babalarınıza bir balonlarınızı bir sallayın bakayım ben buradayım diye.
Okula başlama yaşının düşürülmesine yönelik eleştiriler de devam ediyor.
Görüyorsunuz değil mi? Ne ağlayan var.
Ancak Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bir esneklik yapılmayacağını açıkladı.
Da hak etmezsiniz böyle olursa.
Bakanlık kayıtları sıkı takibe alacak. Benim çocuğum daha çok küçük göndermem diyen velilere günlük 15 lira para cezası uygulanacak. Buna rağmen çocuğunu okula göndermemekte ısrar eden velilere ayrıca 500 lira ceza kesilecek. Böylece ısrarcı veli 180 günlük eğitim dönemi için toplamda 2700 lira ceza ödemek zorunda kalacak. Bakanlık bu nedenle velilere uyarıyor. Çocuğunu okula göndermemenin maliyeti bir veliye toplamda 3200 lira olacak.